Abi ne yapıyorsunuz siz ya?
Yani sokak kültürünü yaşatmaya, yaymaya çalışıyoruz ama hani olmuyor. <laughs> Maalesef ki.
Neden olmuyor abi peki, ben çok merak ediyorum ya.
Evet evet uğraşıyoruz ama işte olmuyor. Yani biz aslında müzisyeniz yani ama <laughs> Türkiye'de değer yok maalesef.
Hmm. Vallahi mı? Yok değil mi?
Maalesef kesinlikle.
Evet. Ama şimdi dinlesek iyi olur.
Ice Kamuf uh, uh, uh. Müzik bana gömdü. Sandım bana gömen şey Mike Tyson. Rap gibi bir müziğe zaten boks tarzı fight lazım. Sokaklarda sürtünürken kafama bulaşan toz cabası, Kaybolursun metropoller olur birden lost adası. Rapçiler mal, alayı da pislik halde, İster karanfilde geçsin ister sürtsün istiklalde. İstikbali bulamaz kötü siktik hali işsiz. Daha ne yapacağız umutsuzluk saksısını umutla dizdik lale. Koyarsın elmayı götüne kafan milyonken. Tüm eski arkadaşların oluyor William Tell. Ben bir kumum sadece ve dertler kedi boku. Kardeşin sandığın mal yapar arkandan dedikodu. Rap mehter marşı çalmak gibi gay barda, Ya da okutmak arabesk parça Ray Charles'a. Cevap versinler istersin sorduğunda who I am. Para yok, rapte olsam bile duayen.
Seni gidi mal playlistine bolca koy Serdar Ortaç M C Dallama ve de Soulja Boy. Müzik nedir bilmez dinlemez ki piyasadan hariç. Bizim derdimiz underground olacak o olacak. Seni gidi mal playlistine bolca koy Serdar Ortaç M C Dallama ve de Soulja Boy. Müzik nedir bilmez dinlemez ki piyasadan hariç. Bizim derdimiz underground olacak o olacak o.